Dostlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım, hepinize selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bu arka fon böyle bir köy ortamından sizlere yayın yapmaya çalışıyorum. Doğal olsun istedim. Arkada görüyorsunuz üzüm bağlığı, asması falan filan var. Bu tarafta incir var. Valla hatalarımızı, eksiklerimizi de bizi kabul edin, hoş görün. Kanalımıza lütfen abone olun. Daha önemlisi yorum kısmında altta beğeni tuşuna, mutlaka videonun beğeni tuşuna basın. Rica ediyorum sizden. Çok uzun yıllar gazetecilik yapmış bir abimiz, tesadüfen rastladım. Ulusal medyada yer işgal ediyor. Yazmış ki bu videonun başlığına Trabzonspor ilk transferini yaptı. Sonra dedim, anladım ben yani başlıkta bir blöf olduğunu gördüm. Sırf okurları yayına çekmek için yapıldığını anladım ama yine de dedim bakayım ne geveliyorlar diye. Bir baktım ki Onuachu transferi niye Trabzonspor yapmış? Onuachu'yu mutlaka alacakmış. İşte bu oyuncunun yaklaşık 13-15 milyon euro bonservisi varmış. Trabzonspor bunu mutlaka vermeliymiş. Yani kısacası başlıkla şeyin hiçbir alakası yok. İçeriğin hiçbir alakası yok. Üzüldüm. Kendi adıma üzüldüm. Meslek adına üzüldüm. Yani kendi adımdan kastım zaten mesleki anlamda üzüldüm. Hani bunun dünün şimdi sosyal medyada o kadar gazeteciyim, yorumcuyum, Trabzonspor uzmanıyım diye geçinenler var ki onlara gerçekten fazla kızmıyorum. Çünkü onlar gazeteciliğin içerisinden gelmiş insanlar değil. Ama böyle gerçekten yaklaşık 40 yılını mesleğe vermiş, ulusal medyada gazetecilik yapmış, hatta yazarlık yapmış, ulusal televizyonlarda yorumculuk yapmış insanların bu tür araştırmaları, bu tür daha doğrusu yaptıkları yorumlar, attıkları başlıklar meslek anlamında utanç verici. Tabii burada okurların, YouTube takipçilerinin, video takipçilerinin, Trabzonspor takipçilerinin ve sevenlerinin uyanık olması lazım. Üzüldüğümü belirtmek için söyledim. İsteyen istediğini yapsın. Çok ayıp ama. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Yazıklar olsun. Yani mesleği ne hale dönüştürdüler. Emin olun 2000 yılına kadar gazetecilik çok şerefli bir meslekti, onurlu bir meslekti, ayrıcalıklı bir meslekti ama özellikle 2003-2004'ten sonra çıta, kalite, seviye, liyakat o kadar düşmeye başladı ki şimdi gazetecilik, herkes gazeteci, önüne gelen gazeteci anasını satayım. Neyse, Trabzonspor'a geçelim. Abdullah Avcı'ya bir uyarım var. Bu sesli mesajlardan vazgeç değerli hocam. Daha önce görev yaptığın zaman Birilerini kamuoyu önüne atmıştın. İki tane gariban fizyoterapisti toplum önüne atmıştın. Şimdi futbolcuları toplum önüne atıyorsun. Bunlar sana yakışmıyor. Yani futbolcuna kızabilirsin. Futbolcuna tavır koyabilirsin. Futbolcunu gözden düşürmüş olabilirsin istediklerini yapmıyor diye. Senin konuşma hakkın sahaya çıkarken verecek olduğun veya vermeyecek olduğun formayla kendini gösterir. Senin konuşma hakkın transfer sezonu geldiği zaman o oyuncuyu kulüpten ayrılması yönünde rapor vermekle olur. Yani Bania gibi, Denswil gibi oyuncuların performansından memnun değilsen kimse aptal değil. Bizzat isim vermesen de hangi oyunculardan bahsettiğini herkes anlıyor. Bu hiç yakışık alacak bir durum değil hocam. Çok sesli düşünüyorsun. Bu çok sesli düşünmeyi senin gibi sakin görünümlü, bak altını çizerek söylüyorum. Senin gibi sakin görünümlü bir teknik adama, tecrübeli bir teknik adama bu sesli düşünce tarzını hiç yakıştıramıyorum. Örneğin Şenol Güneş bu konuda Türkiye'nin en iyilerinden bir tanesidir. Onu örnek almanı tavsiye ediyorum. Dünya yansa bütün bir futbolcu, örnek veriyorum, bir maçta 3 tane kalesine gol atsa o futbolcusunu gene toplumun önüne atmaz Şenol Hoca. Yani bu tür şeylerden vazgeç. Bazen fizyoterapistlerle, bazen futbolcularla basın önünde, kamuoyu önünde uğraşmaktan vazgeç diye düşünüyorum. Abdülkadir, sana sesleniyorum kardeşim. Şimdi seni milli takıma çağırmışlar. Hangi akla hizmetle çağırmışlar onu bilmiyorum. Ama tahmin ediyorum 2024 için geniş bir kadro oluşturulmaya çalışılıyor. Yani Avrupa Şampiyonası için. Sakın zannetme ki çok büyük şeyler ürettin, seni milli takıma çağırdılar. Hayır. Sadece deneme amaçlı geniş bir hazırlık maçları için geniş bir kadro oluşturacaklar. Buradan eleme yapacaklar. Abdülkadir, sana tekrar sesleniyorum kardeşim. Şu Beşirli sahilinde arabaların arasından makas atıyordun ya, makas. Ha böyle makaslar atıyordun, atıyordun, atıyordun. Arabanın kilometresinde 180-200 lira falan vurmuştun. Topluma kötü örnek olmuştun. Çok cahilce bir davranışta bulunmuştun. O makasları sahada at. Saha var ya, sahanın içerisi. İnsanlar senden öyle Mercedes arabalarla gösteriş yapmak için, makas atman için seni izlemiyor, seni sevmiyor, seni takip etmiyor. O senin özel yaşamın. Ki kaldı ki trafikte bunu yapmaya hiç hakkın yok. Sen makasları sahanın içerisinde atman lazım. Eğer hala forma şansı buluyorsan bil ki iyi olduğundan dolayı bulmuyorsun. Takım çok iyi değil. Takımın kadrosu çok yeterli değil. Artı Bu toplum hala senden bir şeyler bekliyor. Altyapıdan gelmenin verdiği avantajdır bu. Çünkü ilk yıl çok iyi oynadın. Sende büyük yetenek olduğu söylendi. Önemli transfer teklifleri aldın. Fakat ondan sonra çöktün. Hala bu çöküşün devam ediyor. Takımı 10 kişi oynatıyorsun. Şimdi insanlar seni kaybetmeme ve tekrar kazanma adına sana şans veriyor. Biraz da dediğim gibi takımdaki yetersiz kadrodan dolayı. Bunu iyi değerlendir bak da. Bence son şanslarını oynuyorsun. Trabzonspor konusunda çok daha ciddi çalışmanı, kendini daha çok futbola vermeni, çok daha duyarlı olmanı, Allah vergisi yeteneklerini çok daha iyi kullanmanı sana tavsiye ediyorum. Şimdi Trabzonspor yönetimine bir önerim var. Bu Hatayspor'da oynayan ve kiralık oynayan, aynı zamanda Almanya'nın Stuttgart takımının oyuncusu olan 10 numara pozisyonunda orta alan oyuncusu Ömer var. Bu Ömer'i lütfen listeye yazın. Belki listenizde var ama bu çocuğu alabilirseniz iyi bir şey yapmış olabilirsiniz. Gerçekten Galatasaray maçı dahil 3. kez izledim kendisini. Bileklerine çok hakim, çok istekli, çok arzulu, tempolu bir oyuncu. Bir kez daha söylüyorum, Hatayspor'da Ömer diye kiralık oynayan Stuttgart'ın bir oyuncusu var. Trabzonspor yetkililerine uyarım ve önerim bu oyuncuyu yakın takip etmeleri ve kadroya katmaları. Yani gidip Hırvatların Tekliçlerine, İspanyolların Fuzuli Fernandezlerine, Benkoviçlere, bilmem Fontaslara, Montaslara, Oviçlere, Koviçlere fuzuli para verene kadar bu tür adamları takip edin kardeşim. Benden size bir kardeş tavsiyesi. Ben Ertuğrul Doğan ve arkadaşlarına hep şunu söyledim. Siz farklı bir yönetim, farklı bir başkan portresi çizin. Hala bunu becerebilmiş değilsiniz. Onun için bu konuda ben sadece uyarımı yaparım. İster takip edersiniz, ister alırsınız, ister almasanız. O sizin bilecek olduğunuz iş, bildiğiniz iş, bilecek olduğunuz iş. Bir de neydi bu çocuğun ismi? Umut Güneş var bu Trabzonspor'da. Allah rızası için elinizi vicdanınıza koyun ve şu taraftarın sosyal medyada sık sık sorduğu bir soru var. Sayın Ertuğrul Doğan, Sayın Zeyyat Kafkas, siz Trabzonspor'un biriniz başkanı, diğeriniz as başkanı. Lütfen bu soruya çıkın, kamuoyu önünde bir açıklama yapın. Bu Umut Güneş'i kim, hangi sebeple, neden aldı? Amacınız neydi bu oyuncuyu alırken? Sakın şunu demeyin, yetenekli olduğu için geleceğe dönük işte yatırım olarak düşündük falan, bunu kimse yemez.
Yani yönetici olarak sizler sadece kendinizi zeki zannetmeyin. Eskiden tek gazeteli dönemler değil artık. Herkes her şeyden haberdar. Lütfen samimi olarak açıklayın. Hata yaptık deyin, şunun hatırı için aldık deyin, şu siyasetçi bize baskı yaptı deyin. Bir şey söyleyin yani ama kamuoyunu bir rahatlatın. Yani Umut Güneş 23 yaşını devirmiş, 24 yaşına gelmiş bir oyuncu. Şimdiye kadar futbolda parlamamış. Bunu geleceğe yatırım adı altında kimse bize yutturmasın. 24 yaşında oyuncu demek en iyi çağlarını yaşıyor demektir. Yaşıyor olması gerekir. Onun için kimseyi lütfen kandırmadan rica ediyorum. Ne kadar samimi olursanız, bakın hatanızı yaptığınızı ortaya koyup söylerseniz, samimi olduğunuzu ispat ederseniz toplumda daha çok itibar sahibi olur, daha çok güvenilir olursunuz. Çünkü bu oyuncunun transferinde bir bit yeniği var. Yani buradan ya birilerinin çıkarı var, ya siyasi anlamda Alanyaspor'a yardımcı olunması için size talimat gelmiştir. Ama bir şey var bunda yani. Çünkü bu oyuncuya ne giden teknik adam Bjelica ne de bugünkü Abdullah Avcı bir dakikalık dahi şans vermedi. Eğer bu oyuncu şu yetersiz Trabzonspor kadrosunda bile forma şansı bulamıyorsa, hem de 3 dakika 5 dakika bile şans bulamıyorsa hiç kimseye hiçbir hikaye anlatmayın. Şunu söyleyeyim Trabzonsporlu taraftarlara, kazanabiliriz, kaybedebiliriz. Bu yıldan fazla bir şey beklemeyin arkadaşlar. Bu görüşümü hala muhafaza ediyorum. İyi bir Trabzonspor için en azından bir tane bek. Bakın en azından savunmada bek. İki bekimiz de çok yeterli değil. En azından bir tarafa bir bek. En azından iki tane güzel stoper. Bir ön libero, bir 8 numara ve en azından forvet hattında kanatlara bir tane kaliteli oyuncu olmak üzere 6 tane oyuncuya ihtiyacı var bu takım. Sakın rüya görmeyin. Yani bu takım üst üste 3 maç 4 maç kazanabilir. Bu sizi sakın aldatmasın. Bu takımın iyi futbol oynayabilmesi için, bu takımın bütün rakiplerine korku ve gözdağı salabilmesi için ve zirveyi sonuna kadar, son haftaya, son haftalara kadar kovalayabilmesi ve hepimizi sezon boyu ümitvari yaşatabilmesi için, o heyecanı bize yaşatabilmesi için gerçekten 5 veya 6 tane kaliteli takviyeye ihtiyacı var. Yani Trabzonspor'un %60 oranında sil baştan yapması lazım. Bunu böyle bilin. Bugün pazar, bu konulara değinmek istedim. Bunlar çünkü not almıştım birkaç başlık. Hepinize sağlık, sevgi, esenlik ve mutluluklar diliyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize ve üzerimize olsun. Rabbim devletimize, milletimize, Müslüman kardeşlerimize uyanış, birlik, beraberlik, huzur, güzellik ihsan eylesin. Her şey gönlünüzce olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalınız.